Hmm, ne yapıyoruz şimdi bunda? Ha, dönen tamam ya. Tamam ya.
Çarklardan gidiyorsun ha. Bunda bir şey yok ya. Bu kek.
Hadi bakalım. Şöyle bir de yerleşeyim arkama abi. Rahat rahat oyun keyfi.
Hadi bakalım.
Ben niye birisini tuttum ya? Shift'e hızlı koşacağım diye abi birisini tuttum.
<laughs> Aynen.
Dolapta kalan.
C ile de kayarsın.
<laughs>
Ben sürekli düşüyorum ya bu arada. Millet bana çarpıyor.
Koş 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 koş. Lan! Hayır. Emrah önümde benim. Olamaz.
<laughs>
Olamaz. Bak beni düşürdüler bir de. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Ne play yaptım be.
Aa! Bir ton insan var önümde.
Neredesin sen?
Benim sıçacağım. Benim sıçacağım.
<laughs>
<laughs> Bak birisi ittiriyor abi. <laughs> Abi, abi birisi topu çarptı iki kere ve kaybetti, gördün mü? İki kere top çarptı. Nasıl bir bahtsız bu ya?
Kaç kişi kaldı? kırk dört. Takım oyunu verirse aynı takımda oluyoruz en azından ya. O güzel.
Taşınırım, eğlenmem diyorsun yani.
E tabii canım, taşırsın artık.
<laughs> Evet, Streamlabs kamera bir kasıyor gibi sanki. Oo, niye kasıyor bu böyle? Neyse. Bakayım kasıyor mu? Harbi kasıyor.
Hayda. Paketleyelim kuyrukları.
Ay. Aha, bende kuyruk var Emre. Koru beni.
Sen kaç o zaman. Neredesin? Gel.
Buradayım. Koru beni burada.
<laughs>
<laughs>
Or Aha, adamdan kuyruk aldım ben de. Ha, kaç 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 kaç.
Ay, çaldı benim kuyruğumu. Ver o kuyruğu bana geri.
Bek, bak benim kuyruğumu çalandan çalacağım ben.
Adam takım arkadaşından kuyruğunu çaldı be. Ne acımasızlar var. Hii, Mavi Bey. Allah alamadı iyi ki. Aha. Nasıl stolen ya? Ya bak aynı adam benden geri çaldı.
Ya.
Ah! Nasıl ya? Bak o da ondan çaldı. Kafayı yiyeceğim. otuz saniye var.
Ay, ay.
Atla şuraya lanet olsun. Aa, önümdeki adam kuyrukluymuş. Bir kuyruğumuz yok mu be?
Adam zıplayıp çaldı.
Şuradan bir kuyruk almamız yok mu be? iki saniye, bir saniye, hadi hadi. İyi.
Hadi.
Kuy- kuyruk kuyruğu çaldım hemen.
Ah.
Oh, bunu geçtik.
Ben hiçbir şey yapmadım oyun ama neyse. <chuckles>
Ben bayağı kuyruk çaldım ya. Hadi. Güzel bir oyun be. Güzel bir oyun be. Futbol. Öf.
Ben bunu ilk defa oynayacağım.
Ben burada bayağı sıkıntı çekiyorum ya.
Anam.
Çok uyuz burası ya.
Ha, geri atıyor. Oo. Oo. Yukarıya bak bir de.
Bayağı uyuz.
Ay.
Bayağı uyuz yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Bak herkes buradan zıplamaya çalışıyor.
Ay buradan yukarı çıkabiliyormuş.
Çıkabiliyorsun da herkes zıplamaya çalışıyor, ortalık karışıyor. Geride kaldım bak oradan zıplayacağım diye.
Ben oradan çıktım vallahi şansım. Ya aşağı düştüm ya.
La çıkın şuradan ya.
<chuckles>
Bak ya, gerizekalılar.
Bak yine itti beni.
Sonuncu olacağım ya.
Koş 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 koş.
Aa! Kenardan git. Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Oh.
Ya çık önümden çık. Ben niye koşamıyorum abi?
Ya bak aşağıya düştüm yine.
Aa. Aha, ikisi birden düştü.
Hayır. Ya ben burayı beceremedim bir türlü.
Aa. Hayır, hayır, aşağı gittim.
Ben burayı beceremedim.
Abi şurada sakin olmam lazım.
Hadi, hadi, hadi bir seferde, evet.
Evet. Buradan düşersek öleceğiz büyük ihtimal. Ama düşmeyeceğiz değil mi? Ha? Hayır.
Ya yetiştim sana.
Hayır. <laughs>
<laughs> Arkadan bastırdım geldim valla.
Abi. Bura çok zordu ya.
<chuckles> Bir tane de görüyorsun değil mi? Engellemeye çalışıyor bak, izle şunu. Bak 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 bak.
Evet evet. Bir şey geliyor.
<chuckles>
Alan yavaş yavaş gidiyor biliyorsun değil mi? Arkadan.
Hadi ya.
Tabii canım, yavaş yavaş geliyor bak aşağıda.
Bak birbirlerini tutuyorlar bak. <chuckles>
Oraya gelen herkes zaten şey oldu. Bayağı adam gitti. Final olacak bu herhalde.
Yok bence bir tane daha yaparlar. on altı kişi var daha. dokuzu da final yapmıyorlar mı? dokuz mu on bir mi ne?
Belli olmuyor ki o.
Ay.
Aa,
Ay.
abi bu, burayı hiç sevmiyorum ben ya. Acayip karmaşa oluyor. Ben ben gideceğim ya.
Gideceğim mi en önden Emrah? <chuckles>
En önden gitmen de.
Bak ben yolu biliyorum. Bak yol bu.
Atla bakayım karşıya. Aha adam buldu.
Hah, adam açtı yolu. <chuckles> Emrah düşerek buldu.
Aha!
<laughs>
E, aha oradan.
Düştüm, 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 düştüm. Hayır, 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 hayır.
Hayır burası değil.
Emrah bulma, Emrah bulma, Emrah bulma.
Burası değil. <laughs>
<chuckles>
Aa, siktir. Aa yol nerede?
Aha. Aha. <laughs>
Oo geçtin mi?
Evet. <laughs>
Abi ben bayağı geride kaldım ya. İmkansız yani benim geçmem artık. Eliminated oldum. Böyle bir şey olamaz ya. En önden düşürdüler beni ya.
<laughs>
Gerçi ben atladım, pardon, düşürmediler. Neyse.
Hadi geliyor mu birincilik? Geliyor, geliyor, geliyor. Emrah şey ne diyorsun? İlk turda hemen aşağı atlayıp aşağıyı mı açmaya çalışayım? Çünkü yukarıda çok fazla zıplamanın anlamı yok.
Abi var ya, niye anlamı olmasın. Aşağıyı ona göre ayarlayacaksın. Aşağıya bakarak atla.
Aa bu o değil ki zaten. Final round. Farklıymış bu.
Yani bunda da direkt ulaşmaya çalışıyorsun şeye, kupaya.
Ne bu? Ne bu? Ha.
Shift'e basacaksın bak o kupaya zıplayıp.
Kupada da shift'e basacağım değil mi? Toplar mı gelecek?
Kupa yuk- yukarı aşağı iniyor, onu söyleyeyim.
Şu yeşil sensin herhalde.
Mavi benim. Mavi benim. Birinci gidiyorum şu anda.
Aa, top geçti kafandan.
<chuckles> Yapma ya.
Lan.
Abi <chuckles> yeter.
Bayağı <laughs> bayağı ezildin. Aa, gidiyor bir tanesi. Hop. Aa, düştü iki tanesi aşağı, gördün mü?
A! <chuckles>
Atlayacağım diye. Bunlar hep timing işte. Hemen bir tane daha oynayalım.
İyi. Hadi ikinci oyunumuza geçelim. Son oyunumuz olacak. Ha, ha, dönmeli. En son ortada deneyebiliyorsun bunu da ama risk tabii, değil mi? Köşeye de atabiliyor, aşağıya da atabiliyor seni.
Yani risk. Hızlı dönüyor bayağı da ben bir kere geçtim. En öndeyim bak.
Ben de en öndeyim.
İttirmeyin lan. Oo!
Ay! Bir daha vurdu, bir daha vurdu ya.
Ee, güzel attı beni ama. Beni çok güzel attı. Birinciyim şu an.
Koş, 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 koş.
Sence birinciliğimi riske atayım mı?
Ay beni o güzel yerden fırlattı. Peki. Peki oradan kurtuldum.
Hop hop hop.
Ben atacağım vallahi riske.
Valla adamlar atmış riske.
Ortadan gidip. Hımm.
Üçüncü olabildim ya. İki tane eleman ortadan geçti herhalde.
A, geçtim. Geçtim. Aha geçtim ben ortadan. Vallahi geçtim ortadan. Ay aşağıya düştüm ama salak gibi. Ha neyse buradan devam ediyormuşuz. Peki. Koş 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 koş.
Neredesin?
Geçtim ben.
İyi.
Orada geçme taktiğin ortadan biliyor musun? Onu çözdüm şimdi. En sağdan geçersen vurmuyor sana abi.
Evet evet öyle.
Bak en sağdan geçtiğinde küçük küçük adam terse koşuyor.
<laughs>
<chuckles>
Gerçekten.
<chuckles>
Ne yapıyor? Şimdi anladı bak, geri döndü.
Aşağı düştü. <chuckles> kırk iki altmış sekiz seviyorum ben bu arada.
<laughs> Ben de onu seyrediyorum ya. Hayda.
<chuckles> Pıp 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 pımp.
Kaldı kırk bir. Hadi bakalım. Hangi oyun gelecek? Aa, bu çok güzel.
Ben bunu bilmiyorum. Neydi?
Ya bu etrafında yuvarlak şeyler var, tamam mı adamların?
Hı hı.
Hasta gibi düşün adamları. Sana dokunup hastalığı bulaştırıyor.
Hı hı.
Sen de gidiyorsun karşı takıma bulaştırmaya çalışıyorsun. Bak adam etrafında yıldızlar dönüyor. O hasta hemen arkamızda. Bize bulaştıracak onu. Aa, bana bulaştırdılar. Bu nereden çıktı ya? Gel gel. Bulaştırdım birine.
Aha.
Herkese bulaştırdım, herkese. otuz tane adama bulaştırdım be.
Üç tane kaldı onlardan. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Nerede ki o? Aa, gördüm. Burada burada Kekomel.
Nerede?
<laughs> Aldım.
<chuckles>
Direkt yakaladım. Hadi bakayım dökülün. Güzel bir oyun gelsin hadi. E hadi. Ay. Halaya hazır mısın?
Hadi bakalım.
<laughs> Aa!
Emrah bak şimdi, bak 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 şimdi.
<laughs>
<chuckles>
Kafa atıyor millet. Durun durun, hizada durun lan lan lan, biri gitti.
<chuckles> Kapat kapat. Araya geçti de kapat. Ay ay. <chuckles> Bi bak biri gitti, biri gitti çıkamadı.
<laughs>
<laughs> Bak <chuckles> bana mı atıyorsun kafayı lan? Gel lan sana. Gel buraya gel. <chuckles>
Lan lan düşeriz bak. <laughs>
<chuckles> Lan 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 kalk kalk kalk. <laughs>
Gidiyor da.
<chuckles> Neredesin sen? Gel buraya gel, gel.
Dur dur tutma. Millet beni tutuyor zaten hep niyeyse.
<chuckles>
Aha kalkamayacağım.
<chuckles> Lan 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 lan.
Aa!
Kalk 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 zıpla.
Eyvah kalk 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 kalk. Eyvah.
<chuckles> Ay ay.
Gidiyorum. Gidiyorum Ozan. Ozan.
<laughs> <laughs> Abi zıpla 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 zıpla.
Ozan yuvarlandım. <laughs> Ha bu zor bu zor bu zor.
<laughs>
Bundan da geçtim. Ay. Vallahi.
Bak birileri hâlâ ittirmeye çalışıyor bak. <chuckles> Bak tutuyor bak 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 tutturuyor.
<laughs>
<chuckles>
Gel buraya gel. <laughs>
<laughs> Ay, çok güldürdü.
Evet, kaç kişi kaldı şimdi?
A, final.
dokuz. Final.
Evet.
Bakalım ne çıkacak finalde.
A, yine aynı.
Hayda.
Hayda! Hayda!
Çok gıcık buraya. Yan yana başlattı bizi bir de.
<chuckles> Emre sağdan git. Ben soldan gidiyorum.
Hayır. <laughs> Lan!
Tutarsam ben <laughs>
Oğlum daha oyunun başında düştüm ya.
<laughs> Ah.
Kaçın. Kaçın.
Buradan gelmiyor. Buradan gelmiyor.
Aa! Aa!
Emrah! Tutarım seni, birinci olamazsın.
<laughs> Vallahi gidiyorum. Hadi. Aa! Senin...
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Aa!
<chuckles>
Git git nerede? Allah cezanı vermesin. Nasıl olur o?
Abi kaç kere düştüm ya var ya.
Aldı be.
O!
Öbür tarafta aldı ya. Çok yakındım. Neyse. O zaman herkese izlediği için teşekkür edelim Ozan, değil mi?
Evet. Evet, öyleyse hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın, iyi oyunlar.
Hepinize kendinize iyi bakın. Hepinize kendinize iyi bakın yalnız.
Evet. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi kapat. Hoşça kal.
Görüşürüz.